Ya Burak artık oturur musun lütfen? Bir aşağı bir yukarı. Ya beynimin zembereği döndü yeminle. Ya dedi ya adam kızının telefon numarasını göndereceğim diye.
Heh, geldi.
Hah. Bu saatte mi arıyorsun?
Oturduğu yerde erken daha merak etme.
Ha.
Eylül Hanım merhaba, babanızdan almıştım numaranızı. Evet Burak ben. Bahsettim benden. Şöyle ki ben aslında sizi ortak bir tanıdığımızla ilgili konuşmak için aramıştım. Demir Erendil. Ferruh ne yaptın? Verdiğim işi halledebildin mi?
Aynen dediğin gibi yaptım. Her şey hazır. Yarın dananın kuyruğu kopuyor.
Güzel. Zamana gelmişti. Bakalım Demir Bey şimdi ne yapacak? Öyle kaba kuvvetle de çözemez.
Ya bir şey diyeceğim Burak. Yani öngöremediğin bir oyun oynuyorsun ve neler olabileceğini hiçbir şekilde bilmiyorsun bence.
Aksine neler olabileceğini tek tek görüyorum Ferruh. Demir yakında kiminle uğraştığını anlayacak.
Umarım öyle olur.
Olacak Ferruh. İyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın Burak Bey.
Buyurun. Gül sen gül. Bakalım sana hazırladığım sürprizi de görünce gülebilecek misin?
Sadece bir kalemle oynarken bu kadar çekici olmayı nasıl başarıyorsun acaba?
Merhaba Demir. Ah, bir şey söylemeyecek misin?
Neden geldin Eylül?
Sen çağırdın. Babamın yönetim kurulunda olduğu şirketlerden birinin hisselerini devralarak. Net bir mesajdı.
Seni daha önce de çağırdım. Binlerce mesaj gönderdim. Neden şimdi?
Çünkü seni çok özledim.
Hiç değişmemişsin.
Böyle düşünmene sevindim.
Ne düşündüğümü sanıyorsun Eylül?
Bana baktığında hala evlenme teklifi ettiğin kadını görüyorsun.
O kadını görüyorum, evet. Evlenme teklifimi kabul edip ertesi gün kayıplara karışan kadını. Sen hayatımda tanıdığım en iyi dolandırıcısın.
O kadını öldürmek için elimden geleni yaptım. Demir Erendil'in aşık olduğu kadını. Ama en olmadık yerlerde tekrar ortaya çıktı. İki sene dayanabildim. Artık savaşamıyorum. Teslim olmaya geldim.
Geldiğin yere geri dön.
Bunu söyleyebilmek için mi gönderdin o mesajı bana? Hisseleri alırken gözlerime baktığın gün beni hayatından nasıl çıkaracağının hayalini mi kuruyordun?
Bir açıklama duymayı umuyordum.
O zaman izin ver.
Artık istemiyorum. Net mi? Neden gittiğini, nereye gittiğini, orada ne yaptığını... Hiçbiri umurumda değil.
Şirketi alalı yalnızca birkaç ay olmuş. Ne değişmiş olabilir ki bu kadar kısa zamanda?
Her şey.
Bu odadan çıkabilirim. Ama bu defa senden yalnızca karşı masaya kadar uzaklaşacağım Demir. Babamın hisselerini devraldım. Yeni finans direktörün benim. Biliyorum her gün bana bakmak kolay olmayacak. Çok zor olacak her gün seni görmek. İlk başta birazcık canımız yanacak. Ama sonra unuttuğun her şeyi tekrar hatırlayacaksın. Söz veriyorum.
Demir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.